Mihrez, şeytanın soyundan olan ve cin padişahları arasında en tehlikeli ve en güçlü olan şeytanın çocuklarından bir tanesidir. Şeytanın peşinden giden kafir bir cinnidir. Bu güçlü cin padişahı bütün cin kabilelerini yönetebilir. Ona en bağlı kabileler ise Zuzula ve Cuhenna cin kabileleridir. Anlatılanlara göre şeytan Allah'a isyan ettiğinde Mihrez de onun peşinden gitmiş ve tarih boyunca yaşamış bütün peygamberlere düşmanlık beslemiştir. Onu diğer padişahlardan ayıran en büyük özellik ise insanların hepsine düşman olmasıdır. Çünkü Mihrez insanların diğer varlıklardan üstün olduğunu kabul etmediği için tıpkı babası şeytan gibi tek istediği insanların kötülüğüdür. O da diğer cin padişahları gibi genel olarak insanlara gözükmez. Ancak sadece zaman zaman hüddamlara ve peygamberlere gözüktükleri, onlarla iletişim kurdukları bilinmektedir. Tanınmış bir hoca, cin padişahı Mihrez ile ilgili başından geçmiş bir olayı şöyle anlattı. Cin padişahı Mihrez, cinlerin musallatına maruz kalmış insanlar kurtuluş yolu aramak için bana gelirlerdi. Ben de onlara yardım etmek için alimlerden öğrendiğim şekilde çareler bulurdum. Bana gelen bütün musallatları bir şekilde kurtarıyordum. Ancak musallata uğrayan bazı kişilerin ölümlerine engel olamıyordum. Daha önceki vakaların ölümle sonuçlanmaması sebebiyle tedirgin olup korkuya kapıldım. Bilmediğim bir şeyler mi var diye düşünürken birer hafta arayla üç kişinin musallat olan cinler yüzünden ölmesi beni çaresizliğe etmişti. Bir gece kapı çalındı. Cin musallatına uğramış olan adam hiç duymadığım şeyler söyleyip çevresindeki insanlara saldırıyordu. Akrabaları onu durduramadığı için ellerini ve ayaklarını bağlayarak bana getirmişlerdi. Hemen bilmiş olduğum duaları okumaya başladım. Ancak ne okursam okuyayım bu güçlü cini bedenden gönderemiyordum. Hatta ben dua ederken daha da güçleniyordu. Birden gözlerime bir perde indi. Çevremde bulunan insanların yüzlerini seçemesem de görebiliyordum. O sırada odanın içinde kara çarşaflı bir kadının olduğunu fark ettim. Bize bakıp gülümsüyordu. İlginç olan ise ne yöne dönsem bu kadın vardı. Sanki ışık kadar hızlıydı.
O kadına dönerek ey şeytan sen de kimsin dedim. Bu kara çarşaflı kadın bana ben Mihrez el-Ahmer'in karısıyım dedi. Anladım ki bu cin musallat olmuş adama dua okumaya devam edersem benim başıma gelecek olanları engellemeye de kimsenin gücü yetmezdi. Çünkü bu adama musallat olan cin Mihrez'in karısıydı. O gece bir daha cin çıkartmamaya tövbe ettim. Çünkü bu dünyada peygamberler dışında kimsenin gücü cin padişahı Mihrez musallatlarını düzeltmeye yetmezdi. Bu insanların böyle büyük bir musallata uğramalarının nedeni ise Mihrez'in çocuklarından birini çağırıp ona zarar vermiş, belki de ölümüne sebebiyet vermiş olabilirlerdi. Hadis kaynaklarında yer alan bir diğer olay ise şu şekilde anlatılmıştır. Peygamberimiz bazı sahabeleri mescitte toplar ve az sonra şeytanın geleceğini, ona sorduğumuz şeyleri cevaplayacağını söyler. Bir süre sonra kapı çalar. Peygamberimiz bu gelen yaratılanların en lanetlisi olan şeytandır der. Şeytan içeri girer. Bu olayı bizzat görüp şahit olanların anlattıklarına göre şeytanın görüntüsü çirkin, elleri büyük, ağzı ise bir hayvan ağzı gibidir. Peygamberimiz ona insanlara ne tür tuzaklar kurduğunu ve en çok kimlerden nefret ettiğini sorar. Şeytan da bu soruları cevaplar. Sonra da Peygamberimiz şeytana seninle buraya gelen ve mescidin kapısında duran kimdir? Ey lanetli iblis diye sorar. Şeytan ise benimle gelen oğullarımdan bir tanesi olan Mihrez el-Ahmer'dir diye cevap verir. Bu olayda anlatılan tarihlere göre cin padişahı Mihrez'in insan şeklinde göründüğünden bahsedilmektedir. Başka bir olay ise görüştüğüm bir hüddam tarafından şu şekilde anlatılıyor. Cin musallatına uğramış bir kadın bana getirilmişti. Kadın kendi ailesine saldırılmış çocuklarını boğmak üzereyken kocası ve komşuları tarafından son anda durdurulmuştur. Bana geldiğinde gözleri kan çanağı, derisi ise çok sertti. Musallat olan cinin çıkmaya niyeti olmadığı için bir ayna vesilesiyle yakmak zorunda kaldım. Cini yaktıktan sonra kadın rahatladı. Eski haline döndü. Fakat bir gece sonra kadının kocası uyandığında neredeyse bütün kemikleri kırılmış, derisi mosmor bir haldeydi. Zaten o gün içinde öldü. Bunun nedenini düşünürken uyuyakalmışım. Rüyamda ise bütün cinlerin en acımasızı ve en güçlüsü karşımdaydı. Yani cin padişahı Mihrez.
Bana dönerek yaktığımız cinin kendi çocuklarından olduğunu ve bunun cezasının verildiğini söyledi. Görüldüğü gibi cin padişahı Mihrez'in birçok çocuğu olmasında onun bazı olaylara dahil olmasına neden olabiliyor. Fakat bu gibi olaylar, yani cin padişahların bizzat müdahale edeceği vakalar uzun yıllarda bir kendi yakınlarına dokunulursa görülebiliyor. Cinin varlığı Kur'an ve sünnet ile sabittir. Hayat sahibi yaratıklar yalnız şu madde dünyadaki insanlarla çeşitlerini bilemediğimiz hayvanlardan ibaret değildir. Bir de ancak peygamberlerin ve asfiya dinde yüksek mertebe sahibi kimselerin gördüğü varlıklar vardır. Ki bunlar melekler ile cinlerdir. Bunlar çeşitli şekillere girecek vaziyette yaratılmışlardır. Melekler Allah'a itaatten asla ayrılmazlar. Göklerde bulunurlar. Ancak Allahu Teala'nın emriyle yeryüzüne iner, tekrar göklere yükselirler. Cinler ise insanlar gibi yeryüzünde bulunurlar. Müminleri ve kafirleri vardır. Meleklerin ve cinlerin varlığı Kur'an ve sünnetle sabit olduğundan bunları inkar etmek İslam akidesini zedeler. Bu cin kabilesi o kadar tehlikelidir ki Zuzula cinleri şeytanın fikirlerini benimsemiş fakat ona tabi olmamış bir cin kabilesidir. Genellikle insanlara karşı en insafsız olmaları ile bilinirler. Çoğu yerde bu kabilenin adı bile geçmez. Hatta bazı kaynaklarda simge ve işaretlerle gösterilir. Bu sebeple altmış altı rakamı birçok kültürde lanetlenmiş, altı yüz altmış altı rakamı şeytanı simgelerken altmış altı rakamı da Zuzula cin kabilesini simgeler. Musallat oldukları insanlara tek başlarına değil bütün bir kabile olarak musallat olurlar. Zuzula kabilesi cinleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde şöyle geçer. Bir cin topluluğu vardır. Bunlar yerin altında olanı da bilirler. Onlar şeytanın en sevdiği cinlerdir. Burada yerin altında onlardan kasıt büyü ile korunan definelerin bu cinlerin hükmü altında olmasıdır. Büyü ile define arayan insanlara yardım eden cinler define yer altından çıktıktan sonra eli değen herkese musallat olurlar. Eğer yanlışlıkla bile olsa bu cinlerin birinin ölümüne sebep olunursa bütün kabile buna sebep olanlardan birini ölen cin yerine kurban olarak seçer ve emellerini gerçekleştirene kadar türlü türlü insanları, hatta şeytanları bile kullanırlar.
Bu tehlikeli Zuzula kabilesi İsa peygamber hatta Musa peygambere dahi gözükmüştür. Tabii ki peygamberlere güçleri yetmediği için çoğu helak olmuştur. Bu Zuzula kabilesinden kurtulmanın en etkili yollarından bir tanesi Cin suresi, Ayetel Kürsi, Nas ve Felak surelerini okumaktır. Unutulmamalıdır ki Zuzula kabilesinin adının geçtiği her vakada en az bir ölüm gerçekleşir. Kimi zaman musallat olunan kişiler birbirini öldürür ya da intihar edebilir, kimi zamansa cinler tarafından öldürülür. Alimler en zor zamanlarda dahi Zuzula kabilesinin ne yardımından ne de Zuzula kabilesinden herhangi bir cinin çağrılmasını asla ve asla tavsiye etmiyor. Unutmayın ki cinler ancak Allah izin verirse insanlara musallat olabilirler. İşin ehli uzunca bir süre uğraşmadan da çıkmazlar. Zuzula kabilesi ise neredeyse hiçbir hocanın def edemeyeceği kabilelerden bir tanesidir. Zuzula kabilesi genellikle terk edilmiş köyler ve harabe halinde gelmiş mezarlıklarda, bazen ormanlarda yaşarlar. Çünkü Zuzula kabilesi insanların kalıntısıyla beslenirler. Cinler aleminde insan suretine en çok benzeyen cinler onlardır. Öyle ki bazı havas kitaplarında keçi başlı cinlerden Zuzula cin kabilesinden olduğu söylenmektedir. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.